Vur abi.
Allah! Bu ne lan?
Oha! Burak'ı atlıyor muymuş lan? <laughs> Vay amına koyayım.
Oğlum atladı bir anasının gözü nereye gitti?
Aslanım benim ya.
Sen mi vurdun lan?
Ben vurdum.
Gelme gelme. Kesiyoruz mu?
Ya bunu kessek de bir şey vermiyor abi ya. Bununla uğraşmaya değmez. Fight var, duyuyor musun fight'ı? Metro fight abi.
Allah'ım.
Egemen Metro'da fight var, duydun mu?
Geliyor. Metro? Hayır. Duymuyorum şu anda bunun sesinden bir şey.
Gidelim mi, ne yapalım?
Ha burada mı? Yok ya.
üç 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 kişi öldü.
Harbi mi diyorsun? Bu yaratık geldi bu arada. Yaratık geldi.
Vay amına koyayım. Nasıl bir şeysin sen ya?